Ünlü rock sanatçısı Hayko Cepkin, yıllar önce eşi Aslı Kula'nın geçirdiği trafik kazası sonrasında yazdığı Siren şarkısını seslendirdi. Konser sırasında Hayko Cepkin'in performansı esnasında arka plana eşinin kaza zamanı çekilen EKG görüntüleri yansıtıldı. Bu anlar hem izleyiciler hem de Hayko Cepkin için oldukça duygusal ve anlamlıydı. Sanatçının içtenlikle seslendirdiği Siren şarkısı salondaki herkesi derinden etkiledi. Hayko Cepkin bu performansıyla sadece müzikal yeteneğini değil, aynı zamanda eşi Aslı Kula'ya olan sevgisini ve bağlılığını da bir kez daha gözler önüne serdi. Bu özel an hayranlarının hafızasında uzun süre yer edecek. Siz de bu duygu dolu anları ve daha fazlasını kaçırmak istemiyorsanız kanalımızı takipte kalın. En güncel haberler ve özel anlar için bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.